Evet arkadaşlar, kapıkuledeyiz. Şu anda sıra bu kadar. Yaklaşık olarak tahminim iki saatte geçilir bu, bu trafikte. Türk, Türk tarafından çok çabuk geçiliyor. Ben geçtim şu anda. Şu andaki durum bu. Bayağı bir gişe çalışıyor. altı gişe falan, altı yedi gişe çalışıyor şu anda. Şu anki trafiğe göre iki saatte geçilir tahminim. Test mes muhabbetleri falan filan iki saatte anca geçilir. iki saat bile sürmez yani şu anda. Bulgaristan'a gelecekler. Saat şu an yirmi üç kırk. Son durum bu. Türk tarafı karşıda. Bura Türkiye giriş bu taraf. Bura Bulgar. Herkese Kapıkule'den sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Yaklaşık iki saatte geçiliyor herkesin bilgisine. Yani tahminim. Ama fazla o kadar kalabalık değil.